Size önemli bir video çekmem lazımdı. Bir gün bir çekiliş var. Bu gay silgiye böyle etraflarını böyle kesmişler. Buldum bir yerde. Bir yerde bir yerde bir buldum. Bunun sahibi bana ulaşsın galiba, çekiliş yapalım. Bunu böyle bir temizlerim. Bu gay silgiye sahip olmak isteyenler ev adresini yani ulaşsın bana. Alttan yani onunla özel bir yerde konuşuruz. Alt yerden abone olması, bildirimleri açık ve like atması, bir de yorum yaparak bana ulaşması lazım. Bunları hepsini yaparsa bu gay silgiye kavuşur. Bu silgiye kavuşmak için yapacaklarınız belli. Size göndereyim. YouTuber'da Muhammed Karakuş bir çocuktan aldım dersiniz. Bununla birlikte bakayım. Bu harika çekilişler. Bunlar çekiliş. Böyle logo gibi. Bunu bunu böyle yollarsınız böyle bunu. Bunları yapmanız için abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Bir de bu videoya yorum yapın. Bana ulaşın. Snapchat kullanıyorsunuz daha doğrusu Snapchat. Oradan bana ulaşın. Adım Muhammed Poyraz yazarak ulaşabilirsiniz. Çekiliş başlamış. Başlamamış ve başladı. Hadi arkadaşlar, kazanmak isteyen aşağıdan belirliyorum. Yorum atın. Rastgele yorumdan birisini seçeceğim. Bay bay.